Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzelliği öreceğiz. Bakar mısınız? Çok şeker ve çok güzel. Bu çantanın tarifini çok istemiştiniz. Bugün örmek kısmet oldu. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Videoyu atlamadan düzenli bir şekilde izlerseniz rahatlıkla örebileceksiniz arkadaşlar. Malzemelerimize gelecek olursak 2 adet rafya ip kullanıyoruz. 300 grama yakın ip gidiyor arkadaşlar. Rafya iplerimi ben bir tuhafiyede böyle sepetin içinde satılıyordu. İndirimli iplerden de. O yüzden renk kodları çok soruldu Instagram sayfamda. Buradan da söylemek istedim. Renk kodlarını bilmiyorum. Çünkü markasız iplerdendi. Üzerinde herhangi bir etiket yoktu. 19 santimlik oval burs kullanıyoruz arkadaşlar. Ve 3,5 milimlik tığ ile örüyorum. Dilediğiniz her türlü iple tabii ki örebilirsiniz. Sadece ipinizin kalınlığı, inceliği fark ettiğinde benim verdiğim sayılarda farklı ölçüler çıkar. Bunu da göz önünde bulundurun. Şimdi çantamızın yapımına başlayalım.
Evet, çantamızı örmeye başlıyoruz arkadaşlar. Çantamızı zincir çekerek örmeye başlıyoruz. Ben şimdi zincirlerimi çekmeye başladım. Uzunca bir zincir çekeceğiz. Toplamda 86 tane zincir çekeceğiz. Zincirimizi çekerken neye dikkat ediyoruz? Başlangıç zincirlerinde elimizi sıkı tutmuyoruz. Biraz elimizi genişletiyoruz, bollaştırıyoruz ve bu şekilde zincirlerimizi çekiyoruz. Hemen 86 tane zincire tamamlayalım. Sonra da çantamızı örmeye başlayalım. Rahatlıkla örebileceğiniz modellerden yine bir tanesi arkadaşlar. Burslu çanta hiç yapmamış arkadaşlarım bile bunu rahatlıkla çalışabilirler. Şimdi zincirlerimizi çektikten sonra sık iğne yapacağız. Sık iğnelerimizi yapmaya başlıyorken ilk zincirimizi örmeden atlayacağız. İkinci zincirimize batacağız. İlk zincirimiz bizim başlangıç zincirimiz. O yüzden onu örmeden atlıyoruz. Direkt zincirimizin içine batmayacağız. Böyle bir boşluk görüntüsü oluşsun istemiyoruz. O yüzden zincirimizi şöyle elimize ters çeviriyoruz. Bakın şu arkalarda görünen çıkıntılar var. Tam zincirin böyle düz tuttuğunuzda, yani tersini bu şekilde tuttuğunuzda şu ortada görünen, yan tuttuğunuzda şöyle timsah sırtı gibi şu çıkıntı kısımlarına batarak sık iğneleri yapacağız. Dediğim gibi ilkini örmeden atladım. Hemen ikinci zincirimin içine battım ve sık iğnemi yapmaya başladım. Şimdi arkadaşlar 86 zincir vardı. Bir tanesini örmeden atladık. 85 kaldı. Yani bu ne anlama geliyor? Bizim toplamda 85 tane sık iğnemiz olacak. Bu 85 sık iğnemizi bursumuzun Boyutuna göre öreceğiz. Bakın bu şekilde. Şöyle yakından göstermeye çalışayım şuralara. Şu gördüğünüz çıkıntılara batıyorum ki bakın daha sonra bu şekilde görünüyor. Çünkü biz bu parçayı öreceğiz, sonra yanlardan da öreceğiz. O yüzden şu kısımlara tekrar batacağımızdan dolayı arada bir genişlik, boşluk görüntüsü oluşsun istemiyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar her zincirimize birer kere batıyoruz. Sık iğnelerimizi yapıyoruz. Ben şimdi sıra sonuna geldiğimde tekrar size göstereceğim. Evet, bütün zincirlerime sık iğne yaptım. Şimdi sıramı bitirdim. İkinci sıramı yapacağım. İkinci sıram için bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Her sık iğneye yine birer tane sık iğne yaparak ilerliyorum. Şimdi iki renk olacağı için toplamda 4 sıra turuncu renkten, 4 sıra yeşil renkten yapacağım arkadaşlar. Bu benim turuncuyla olan ikinci sıram. Her sıram bittiğinde bir tane zincir çekip bir sonraki sıraya çıkacağım. 85 sık iğne sayımı her sırada korumam gerekiyor. O yüzden sayarak ilerliyorum ki yanlışlıkla eksiltme, azaltma, arttırma yapmayayım. Her sırada 85 tane sık iğnem olsun. Şimdi sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Evet, ikinci sıramı da ördüm. Yine bir zincir çekiyorum ve üçüncü sırama geçiyorum. Üçüncü sırada da yine aynı işlem. Tek yaptığım işlem her sık iğneye birer kere batıp sık iğne yapmak. 85 tane sık iğnemi örmek. Şimdi bu benim turuncu renkle üçüncü sıram. Bu sıra bittiğinde yine bir zincir çekeceğim ve dördüncü sırama çıkacağım. Dördüncü sıramda yine sık iğnelerimi öreceğim. 4 sıra bittikten sonra yeşil renge geçeceğim. 4 sırada yeşil renkle öreceğim. Bir turuncu bir yeşil şeklinde örerek ilerleyeceğim. Ben şimdi böyle tek tek göstereceğim bir işlem yok. Dediğim gibi yaptığım sadece sık iğne. O yüzden turuncu sıralısının üçüncüsünü ve dördüncüyü bitireyim. Yeşili tekrar göstereyim size. Arkadaşlar bakın son sıram, dördüncü sıram. Dördüncü sıranın da sonundayım. Son sık iğnemi yapmadım. Beraber yapalım istiyorum. Burada renk geçişini yapacağım. Hemen yeşil renk ipimi alıyorum. Şimdi son sık iğneme batıyorum. İp alıp çıkarıyorum. İlmekleri tığda bekletiyorum. Daha sonra yeşil renk ipimi alıyorum ve bu ilmekleri, iki ilmeği de yeşil renk ipimle çıkarıyorum. Üstüne bir tane zincir çekip bir sonraki sıraya dönüyorum. Burada turuncu renk ipimi keseceğim arkadaşlar.
Hemen makasımı alayım. Turuncu renk ipimi kesiyorum. Şu iki parçayı elimle tutacağım. Aralarda örerek gizleyeceğim. Hemen bakın şöyle görünüyor mu? Evet, görünüyor. İlk sık iğnemi hemen batıyorum ve sık iğne yapmaya başlıyorum. Şimdi 4 sırada da yeşille öreceğim. 4 yeşil sıram bitince yine turuncuya geçeceğim. Bu şekilde istediğim ebatlara gelene kadar öreceğim. Her sıra bitirdiğinde bir zincirle çıkıyorum. Her renk geçişinde de şu an yaptığım işlemi yapıyorum. Ve bakın ilmekleri de şöyle örerek örgünün içine saklamış oluyorum. Bakın ipleri ördüm ve örgünün içine gizlenmiş oldu. Renk geçişini yaptım. Şimdi 4 renk yeşille öreceğim. Diğer sıraları böyle tek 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 uzun uzun göstermeyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi çünkü hepsi birbirinin aynısı. Sadece dikkat etmeniz gerekenler ilmek sayınız, renk geçişini az önce yaptığımız gibi yapmak. Onun dışında bir de sıralara, sıra bitti bir sonraki sıraya çıkarken de bir tane zincir çekmek. Onun dışında yapacağınız ekstradan hiçbir işlem yok. Sonrası hep sık iğne. Bakın bu şekilde. Şimdi dediğim gibi 4 sıra turuncu, 4 sıra yeşil, 4 sıra turuncu, 4 sıra yeşil şeklinde örelim. Sonrasında birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, ben ördüm. Bakın hatta yan duvarları da ördüm. Size nasıl ördüğünü bu tarafta göstereceğim. Şimdi öncelikle gövde için 2, 4. Her renkten 4'er sıra örmüştük biliyorsunuz. Toplamda 32 sıra ördüm. Dörtlü grup 8 tane, yani toplamda 32 sıra ördüm. 32 sıra ördükten sonra taban için ayrım yaptım ve yan duvarları ördüm. Taban için 19 sık iğne ayırdım. 33 sık iğne sağda, 33 sık iğne solda olacak şekilde yan duvarlara ayırdım. 19 ayırdığım için buranın sıra sayısında ikisinin toplamı 19 olması gerekiyordu. O yüzden bu tarafa 10 yaptım, bu tarafa 9 sıra yaptım. Bakın 4, 8, 10. Burada 4, 8, 9 var. 10, 9 da 19, yani şurayı veriyor. Çünkü şöyle yapıp daha sonra bu şekilde birleştirmesini yapacağız. O yüzden buradaki sıra sayısının tabandaki sıra sayısına eşit olması gerekiyordu. Onun haricinde son 2 buradan, 1 buradan, toplam son 3 sıranın bakın ilk 7 sırasını örmeden kalanlarını ördüm. Bunda da ilk 7 sırasını örmeden, 7 sık iğneyi örmeden kalanları ördüm. Niye yaptım? Şöyle birleştirdiğimde şu ayrım olan kısım bursumun şu vida kısmına denk gelecek. O yüzden orada bir boşluk bıraktım. Şimdi birlikte bu kalan kısmı da yapalım. Bakın bu taraftakini yaptım. Son sırasını çıkmadım sadece. Bir de şunu söyleyeyim. Burada 9 sıraya arkadaşlar. Buradakine 10 sıra denk gelsin. Çünkü bütün şekilde yani burasını 9, burasını 9 yaparsak şuradaki sık iğne sayısıyla sıra sayısıyla burası eşit olmaz. O yüzden eşit olsun istiyoruz. Bu kısma da 9 sıra var ya, bu kısımda 10 sıra olması gerekiyor. Bu kısımda 10 sıra var. Altına denk gelen kısımda da 9 sıra yapacağız anlamına geliyor. En son turuncuda bırakmışım. O yüzden yeşil ipimi alıyorum ve aynı şekilde burada da sık iğneleri yapmaya başlıyorum. Dediğim gibi 33 sık iğneyi öreceğim. Yan duvarlar için 33 sık iğne ayırdım. İlk önce ipimi sabitledim ve hemen sık iğne yapmaya başladım. Her sık iğneme birer tane batıp sık iğne yapıyorum. Yine yeşille 4 sıra yapacağım. Ama artık tamamını değil, sadece 33 tane sık iğnesini öreceğim. Bakın 33 sık iğnemi ördüm. Bir tane zincir çekiyorum. Burada da 19 tane sık iğnem kalmış oldu. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. 33 sık iğnemi öreceğim. Sonra sıra bitecek, bir zincir çekeceğim, döneceğim. Yine 33 sık iğneyi öreceğim. Yani yeşille 4 sıra, turuncuyla 4 sıra 33 sık iğnemizi örüyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bu tarafı da ördüm. 4 sıra yeşil, 4 sıra turuncu. Şimdi tekrar yeşildeyim. Bu sefer ne yapacaktım? 7 tane sık iğne bırakıp öyle örmeye başlayacaktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğneyi atlıyorum. 8. sık iğneye batıyorum. Kalan sık iğneleri öreceğim arkadaşlar. İlk 7 sık iğneyi atlıyoruz. Aynı şekilde her bir sık iğneye şimdi batacağım. Kalan sık iğnelerimi öreceğim.
Kalan 26 tane sık iğneydi. 26 sık iğneyi ördüm. Bakın bu tarafta şöyle tuttuğumda burada da 26 sık iğneyi bir sıra örmüşüm. 7 tane ilmek atlayıp 26 sık iğneyi bir sıra örmüşüm. Yani bu ne anlama geliyor? Burada 2 sıra örmem gerekiyor. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum ve bu 26 sık iğneyi bir sıra daha örüyorum. 26 sık iğnemi bir sıra ördüm. Şimdi bir tane zincir çektim ve artık ipimi kestim. Daha sonra bakın burada 4, 8, 10, bu tarafta 4, 8, 9 sıra var. Aşağı kısma bakıyorum. 4, 8, 10. Bakın üstü 9, 6, 12, 19'u veriyor. Buranın üstü 10, altında 9 olması gerekiyor ki 19'u versin. Yani buraya da yeşille bir sıra yapacağım. Yine aynı şekilde ilk bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sık iğnemi atlayacağım. 8.'ye batacağım. Kalan 26 sık iğneyi yeşil renkle öreceğim. Ve daha sonra bittiğinde yine bir zinciri kesip çekip ipi keseceğim. Sonra da birleştirmelerini yapacağız ve daha sonra da bursa takacağız. Ben şimdi hemen bir sıra yeşil renkle 26 sık iğneyi örüp geliyorum. Evet, şimdi birleştirme işlemini yapabiliriz. Birleştirme işlemimiz için bakın şöyle ördüğümüz parçayı katlıyoruz. Sağ tarafı nasıl birleştiriyorsak sol tarafı da aynı şekilde birleştireceğiz. Sağ tarafı birleştirmesini göstereceğim. Sol tarafı tekrar göstermeyeceğim ki videomuz çok uzamasın. Sizler de sıkılmayın. Şimdi başlayalım. Bakın 26 tane sık iğne olan kısımdan başlıyoruz. Buralar dediğim gibi vidalara denk geleceği için buralar kalacak. Hemen ilk sık iğneme takıyorum ipi. Bir tane zincir çekip buraya önce ipi sabitliyorum. Daha sonra iki parçayı üst üste getiriyorum. Her sık iğne eşit, toplam karşılıklı 26 sık iğne var. Karşılıklı sık iğnelere batıyorum. İlmek kaydırmayla birleştireceğim.
İğne yardımıyla da yapabilirsiniz ama ben sık iğneyle birleştirmeyi, pardon, ilmek kaydırmayla birleştirmeyi tercih ediyorum. Karşılıklı sık iğnelere battım, ip aldım, çıkardım. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçireceğim. Battım, ip aldım, çıkardım. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Karşılıklı sık iğneleri denk getiriyorum. Batıyorum, ip alıp çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yani ilmek kaydırma yapıyorum. Sona kadar bu şekilde ilmek kaydırma ile birleştireceğim. İlmek kaydırmaları çok sıkı sıkı yapmıyorum. Elimi biraz gevşek tutuyorum. Toparlanma, büzüşme olmasın diye. Kadar birleştirdim. Burada bir tane, hatta iki tane zincir çekiyorum ve ipi kesiyorum. Daha sonra bakın şöyle aşağıya doğru birleştirdik. Daha sonra şöyle tutuyorum ve bu şekilde açıyorum. Bu şekilde bakın burası taban. Taban kısmını da birleştireceğiz. İlmekler üst üste denk geldi. Bakın burası da 19 sıra. Burada da 19 tane sık iğne var. Aynı şekilde yine ilmek kaydırmayla birleştireceğim. Önce bir zincir çekip ipi sabitliyorum. Daha sonra ilmek kaydırma yapmaya başlıyorum. İlmek atlamamaya, aynı yere iki kere batmamaya dikkat ediyorum. Ve bu şekilde birleştiriyorum. Bakın burası birleştirme yeri. Oraya kesinlikle batmıyorum. Batarsam denk gelmez ilmeklerim. Şurasını atlıyordum, az kalsın. Evet.
Sona kadar aynı şekilde ilmek kaydırma ile birleştiriyorum arkadaşlar. Bakın sonuncuyu da yaptım. 1, 2 zincir çektim. Burada da ipi kestim. Birleştirme işlemi tamam. Şimdi şöyle çevireyim. Dıştan görüntüsünü görün. Birleştirme kısmı biliyorsunuz çantanın içinde kalacak. Bakın dıştan görüntüsü bu şekilde. Evet. Şimdi aynı şekilde dediğim gibi diğer tarafa da birleştirelim. Sonra burs takma işlemini beraber yapalım. Evet, şimdi birleştirme işlemini bitirdikten sonra bursa takma işlemi için bir iki işlem yapacağız. Daha sonra da bursa takacağız. O bir iki işlem dediğim, bakın ben bir tarafını yaptım. Şöyle pile görüntüsü veriyorum. Yani hafif böyle bir toparlanma görüntüsü veriyorum. Bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Bakın buradaki şu sıra itibariyle şu hizadan, burası biliyorsunuz vidalı kısma gelecek bursun, bu alçak kısım. Şu kısmı da vidanın üstüne şöyle katlayıp dikeceğiz. Şimdi bu hizadan şöyle geliyorum. İlk iki taneyi atlıyorum. Sonraki hiza doğru mu bakıyorum tekrar. Evet, sonraki bakın turuncu renkli sık iğne sırasını. Burada da yeşili atlıyorum. Ondan sonraki turuncu renkli sık iğnenin ilk sırasını. İkisinde de bunda son sıraya, bunda ilk sıraya batıyorum. Şöyle yani. Şöyle katlarsam üst üste geliyor ve böyle dikiyorum burayı. Bakın yeşil taraf öne itmiş oluyorum. Turuncunun parçalarını birbirine sabitliyorum ve bir pile görüntüsü vermeye çalışıyorum. Bu işlemi kendi ipiyle yaptığım için iki kere geçiyorum. Hatta üç kere bile geçebilirsiniz. Daha sonra düğüm atacağım ve ipi keseceğim. Bakın bu şekilde. Hatta şöyle bir tane daha düğüm atayım. Tamamdır.
Bakın önden görüntüsü de böyle olacak. Aynı şeyi şimdi yeşile atlıyorum. Şuradaki turuncuları yine şöyle birbirine denk getirip buradan dikeceğim. Evet, yine yapıyorum aynı işlemi dediğim gibi. Bakın hizamı kaçırmıyorum. Zaten şuradan da anlayabilirim. 2, 4, 6, 7 sık iğne. Bakın buradan da aynı şekilde turuncu sıraları birbirine denk getirerek bir iki kere dikiyorum. Şöyle düğüm atıp ipimi kesiyorum. Bakalım burada kaç olmuş? 1, 2, 3. Burada da 3 tane olsun. 1, 2. Sonuncuya da yapalım.
Arkadaşlar şimdi bursumuzu artık çantamıza birleştirebiliriz. Bursu alıyoruz. Vidalı kısmı şu kısa kısma denk getiriyoruz. Birleştirme noktasının olduğu kısma. Şöyle parçayı bu şekilde arkadaşlar bursun üstüne kapatıyoruz ve dikmeye başlıyoruz. Dikiş ipiyle dikeceğim. Rafya iple diktiğimde çok çekiştiremiyorum. Kopuyor çünkü rafya ip. O yüzden bu şekilde içeriden dikiş ipiyle dikmeye başlıyorum. Dikerek birleştirmesini yapacağım. Bakın bu şekilde.
Evet arkadaşlar, ben sona doğru geldim. Dikme işlemimi bitiriyorum. Çok az kaldı. Ben her zaman burslu çantaları burs işlemini taktıktan sonra astarlarım. Siz de aynı şekilde yaparsanız, bu astarsız da kullanılır ama astarlı kullanırsanız bursu yaptıktan sonra bu şekilde diktikten sonra ölçüsünü alıp o şekilde astarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, birkaç kere diktiğiniz yerlerin üstünden de geçebilirsiniz. Artık ipimizi kesebiliriz ve şimdi çantamızın son haline bakalım. Evet, şimdi kapatalım çantamızı.
Evet, çantamızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Pratik bir çanta. Rahatlıkla yapabileceğiniz çantalardan bir tanesi. Bu şekilde. Umarım sizler için anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Instagram sayfam dediğim gibi kanalımla aynı isimde. Instagram sayfamdan da beni takip edebilir. Kanalımda görmek istediğiniz modelleri oradan bana iletebilirsiniz. Şimdiden keyifli örün. Hoşça kalın.